Arkadaşlar sizlere şimdi bir tane hisse senedi veriyorum. Bu hisse senedinde hedef çok yüksek arkadaşlar. bin T L çok kısa zamanda altı milyon lotu var zaten. Tamam mı? Tera bunu götürüyor. Bilginiz olsun. Tera'nın içerisine girdiği bilişim şirketi budur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi artık yönü gözdesi, gözdesi bu. bin liraya kadar, hatta bin lirayı kırdırıp, kırdırıp bin beş yüz liraya kadar gitme ihtimali çok çok yüksek. Kısa zamanda altmış gün civarlarında, yetmiş gün civarlarında. Bakın söyleyeyim size, haberiniz olsun. Lotu yok zaten. altı milyon lotu var. Toplayıp duruyorlar bakın. yüz dört yüz beş liradan beri toplayıp duruyorlar. Daha henüz yolun başında. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu hisse senedini kesinlikle kaçırmayın bakın. Sizin para kazanmanız için çok önemli. Lotu yok arkadaşlar. Lotu yok. altı milyon toplamda lotu var zaten. Tamam mı? dört yüz bin liraya kadar satın alabilirsiniz. Bereketli kazançlarınız olsun arkadaşlar. Bomba ise, tavanları delecek ise işte bu ise arkadaşlar. Haberiniz olsun. Size tekrar söylüyorum. Bu da benim sizlere bir kıyam olsun. Güzelliğim olsun. Her zamanki gibi yahu. Haydi bakalım, bereketli kazançlar. Takibe devam.